Arkadaşlar bugün size irmik helvası tarifimi vereceğim. Buyurun malzemelere. Evet arkadaşlar, iki kaşık tereyağımız var. Tavamızı alıyorum. Evet arkadaşlar, yağımız erimeye başladığında irmiğimizi döküp irmiğimizi kavuracağız helvamızı yapmak için. Evet arkadaşlar, yağımız eridi. Bismillahirrahmanirrahim. İrmiğimizi koyuyorum. Karıştırmaya başlıyorum. Rengi dönene kadar karıştıracağız arkadaşlar. Ondan sonra da şekerimizi ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, tamamen üç dakika kavuralım irmiğimizi. üç dakika. üç dakika sonrası şekerimizi ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi şekerimizi ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, dört dakikada şekerle beraber irmiğimizi kavuralım. Karıştır, karıştır, karıştır bu arada. Evet arkadaşlar, rengi dönmeye başladı. Birazdan suyunu ilave edeceğim. Arkadaşlar süt de koyabilirsiniz. Süt de koyabilirsiniz yani. Ben su koyacağım. Evet arkadaşlar, iki bardak suyumuzu da ilave edeceğiz. Orta ateşte suyumuz çekene kadar karıştıracağız. Karıştır, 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 karıştır. Evet arkadaşlar, şunun rengine bakar mısın? Mis gibi oldu, mis. Şu an ateşin altını, ocağımın altını kapatıyorum ve servis yapacağım. Çayımız da burada kaynıyor. Evet arkadaşlar, şu an servisimiz hazır, dondurmamız. Dondurmamız akıyor böyle arasında. Sizin de yapmanızı öneririm. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.